Bugün 20 Şubat 2025 günlerden Perşembe. Herkese iyi bir akşam dileyerek Bükreş'te yayınımıza başlıyoruz. Evet efendim, yani Avrupa'nın içinde bulunduğu durum malum. Avrupa'nın içinde bulunduğu durum her halükarda Türkiye'yi ve biz Türkleri çok yakından ilgilendiriyor. Kaldı ki bu Avrupa Birliği ülkelerinde toplam 6 milyon civarında Türk yaşıyor. Bu da işin bir başka boyutu. Şimdi bu arada bir başka önemli bir gelişme, yani işte 20 yıl, yani 2 ay sonra 20. yayın yılımızı dolduracağız Romanya'da. 20 yıldır gördüğümüz bir gerçek var. Türkiye ile Romanya arasındaki savunma sanayi işbirliği konularında çok büyük çalışmalar yapıldı. Yani iki ülke de buna çok hazır. Yani bir altyapısı var. Yeni gelişen bir şey değil. Ama bunu ne yazık ki bu iki ülkenin dışındaki faktörlerden dolayı hayata geçirme fırsatı pek şey yapılamadı, bulunamadı. Önce buradan başlıyoruz işe. Şimdi tarih ve talih bu iki ülkeden yana bana göre. Yani talih Türkiye-Romanya arasındaki savunma sanayi işbirliği konularının geliştirilmesinden yana. Yani çok önemli bir fırsat doğduğunu belirtmek isterim, ifade etmek isterim. Bu çerçevede olaylara baktığımız zaman işte Dubai'de şey yapılıyor biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de, pardon, Abu Dhabi'de bir fuar, konferans yapılıyor. O fuarda Romanya Savunma Bakanı Angel Tilvar, Türk savunma sanayi şirketlerini ziyaret ederek onlardan Romanya ile işbirliği yapmalarını istedi. Ki Türk savunma sanayi şirketleri de zaten buna psikolojik olarak ve teknik olarak da buna hazırlar bize göre.
Uluslararası Savunma Konferansı IDEX, Navtex 2025'e katılım kapsamında Abu Dhabi'deki konferans çerçevesinde bu gelişmeler oldu. Romanya Savunma Bakanı Angel Tilvar, Türkiye'nin Savunma Sanayi Başkanı ile bir görüşme gerçekleştirdi. Başkan Haluk Görgün ile bir görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmeyi aktarırken Roman basını şu ifadeyi kullandı. Bakan yetkisine sahip Savunma Sanayi Başkanı ifadelerini kullandı Romanya basını. Bunu da hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Romanya Savunma Sanayi bu görüşmeler sırasında, bu görüşme geçen yıl Mayıs ayında düzenlenen Karadeniz Savunma ve Havacılık BSDA 2024 fuarı kapsamında başlatılan diyaloğun ardından gerçekleşiyor ve iki ülkenin bölgesel güvenliği güçlendirme ve savunma alanında endüstriyel ilişkiler geliştirme konusunda ortak kararlılığını yansıtıyor dedi. Görüşmede Rumen Bakan Tilvar, NATO'nun Doğu kanadında etkili bir savunma ve caydırıcılık pozisyonu geliştirmenin önemine vurgulayarak Romanya'nın savunma kabiliyetlerini arttırma konusundaki kararlılığını vurguladı. Tabii bu arada Rumen Bakan ve Savunma Sanayi Başkanı ikili görüşmelerle birlikte heyetler halinde de görüşme gerçekleştirildi. Bu bağlamda Rumen Bakan Aralık 2023 ile Mart 2024 arasında Türk Hava Kuvvetleri tarafından Romanya hava sahasında güçlendirilmiş hava polisi misyonlarının konuşlandırılması da dahil olmak üzere Türkiye'nin bölgesel güvenlik alanında sağladığı desteği memnuniyetle karşıladı. Ayrıca Karadeniz bölgesinde savunma yeteneklerini iyileştirmeyi amaçlayan stratejik bir yaklaşım olan Karadeniz görev gücünün operasyonel hale getirilmesinin önemi de <coughs> vurgulandı. Pardon. Romanya ve Türkiye savunma sanayi alanında işbirliği anlamında önemli mesafe kat etti. Bakan Angel Tilvar, Bayraktar TB2 sistemleri başta olmak üzere stratejik ekipman alanında son dönemde yapılan alımları ve hafif zırhlı taktik araç tedarik programı yarışmasını da kazanan Türk Kara Sistemleri üreticisi Otokar ile yapılan işbirliğinin de atıfta bulundu. Bu programda önemli bir endüstriyel bileşen yer alıyor. Bu araçların bir kısmının Romanya'da üretilmesi planlanıyor dedi. Türkiye'nin Bükreş Büyükelçisi Özgür Kıvanç Altan da sık sık konuşmalarında bu projenin önemi hakkında ayrıntılı bilgiler sundu çeşitli yerlerde yaptığı görüşmelerde. Gerçekten de Türkiye ve Romanya arasındaki önemli bir işbirliği. Ha, bu işbirliği artık başladı. Meyvelerini vermeye başladı. Yani teoriden hayata doğru yönlendi. Pratiğe geçmeye başlandı. Sevindirici olan bu. Yoksa biraz önce söylediğim gibi Türkiye ve Romanya arasındaki savunma sanayi işbirliği ile ilgili gelişmeleri uzun süredir takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum ki bu önümüzdeki dönem bu alanda iki ülke açısından da altın fırsatlar sunuyor. Niye? Beyefendi artık Avrupa'nın kendi sanayisini geliştirmesi gerektiğini, Avrupa'nın kendi savunma sanayisini oluşturması gerektiğini, daha fazla para harcaması gerektiğini söylüyor. Yani elini çekiyor. Tam çekiyor mu? Göreceğiz. Bakan küresel savunma ekipmanları pazarında önemli değişimler yaşandığı bir ortamda endüstriyel işbirliği alanındaki faaliyetlerin daha etkin hale getirilmesi zorunludur. Romanya ve Türkiye Cumhuriyeti ortak girişimler yoluyla karmaşık ve sürekli değişken bir güvenlik ortamında daha rekabetçi aktörler haline gelebilirler diye konuştu. Bakan Tilvar bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Savunma Sanayi şirketlerini Bükreş'te düzenlenecek uluslararası Black Sea Defense Aeroscope 2026 fuarına katılmaya davet etti. Yani bugüne kadar düzenlenen bu tip savunma sanayi ile ilgili fuarlara genelde 5 civarında Türk şirketi katılıyor idi. Sanıyorum bu davetten sonra bu sayı oldukça artacak. Rumen Bakan İDEX, Navtex 2025'te askeri gemi stratejisi AFSAT, Türkiye'nin savunma alanında en büyük elektronik ekipman üreticisi Aselsan ve savunma alanında yazılım çözümleri ve ileri teknolojiler alanında lider olan Havelsan gibi Türk firmalarının standlarını da ziyaret ederek Rumen sanayisiyle bu alanda işbirliği fırsatlarını keşfetmeye teşvik edildi. Yani bakan Türk şirketlerine, Aselsan ve Havelsan yetkililerine Türk-Romen şirketleriyle işbirliği yapmaları konusunda teşvikkar sözler söyledi. Rumen heyeti ziyaret sırasında bir dizi görüşme gerçekleştirdi ve savunma sanayinde özellikle denizcilik üretimine odaklanan Demon ve Fincantieri gibi saygın şirketlerin veya askeri gemileri donatmak için kullanılan ileri teknoloji, elektrik ekipmanlar veya başka bu alanda uygulanabilen diğer ekipmanlar üreten MBDA gibi şirketlerin ve Amerikan Sig Sauer gibi diğer önemli şirketlerin veya Suudi Arabistan'da savunma sanayini temsil eden SAMI şirketinin standını da ziyaret etti. Gemi inşaat sektöründe faaliyet gösteren firma temsilcileriyle görüşmesinde Bakan Tilvar, Milli Savunma Bakanlığı'nın 2025 ve sonraki dönemde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hem deniz hem de nehir bileşenlerine yönelik donanım programlarına özel önem verdiğini de vurguladı. Bu arada yani gemi tabanı inşa etme konusunda da Romanya'nın ilerlemiş olduğunu belirtmek isterim. Pek çok gelişmiş ülkelerin gemilerinin iskelesi de burada, Romanya'daki limanlarda yapılıyor. Bakan Angel Tilvar, Romen Deniz Kuvvetleri'nin modern gemiler ve son teknoloji ekipmanlarla donatılması, Milli Savunma Bakanlığı için bu yıl ve önümüzdeki dönemlerde önemli bir öncelik teşkil ediyor. Bölgesel güvenlik ortamındaki mevcut ve gelecekteki zorluklar ve bu kategorideki kuvvetlerin Karadeniz kıyısındaki bir müttefik olarak Romanya'nın savunma yeteneklerini güçlendirmeye önemli bir katkı sağladığı göz önüne alındığında denizde ve nehirde deniz askeri varlığının güçlendirilmesi Milli Savunma Bakanlığı'nın temel hedeflerinden birisini oluşturmaktadır dedi. Bu konudaki son sözü başta söylediğimiz gibi Romanya ve Türkiye arasında savunma sanayi ile ilgili altın bir dönem yaşanacağının işaretlerini görüyoruz ve her iki ülke de bana göre ellerini çabuk tutmalı. Bu 4 yıl çok çabuk gelir geçer. Bunun yanı sıra tabii Bir de Avrupa'nın durumu var. Avrupa'nın sanayiyle ilgili konumu var. Onu da bugünkü Financial Times gazetesi bu konuda bir makale yayınladı. Onu da size özetleyerek aktarmak istiyorum. Daha sonra kendi fikirlerimizi söyleyeceğiz. Avrupa'nın temel savunma sistemlerinin çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor. AB yetkililerine göre Avrupa ABD olmadan karmaşık bir askeri operasyon yürütemez. Avrupa ABD'nin artık ne Ukrayna'nın ne de tüm kıtanın güvenliğini başlıca garantörü olmak istemediğini anlamaya başlıyor. Financial Times'ın yazdığına göre özellikle ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth bunu hatırlatarak Avrupa'daki ABD birliklerinin varlığının ebedi olmayacağını vurguladı. Hegseth'in söyledikleri son derece tatsız. Londra'daki Royal United Services adlı düşünce kuruluşunun kıdemli üyesi Jack Watling, ancak Avrupa'yı bir araya gelmeye zorlarsa o zaman ihtiyacımız olan bacak bu olabilir dedi. Yani kötü komşu insanı mal sahibi yaparmış. Türk atasözünü hatırlatan bir şey. Romanya'nın yeni ihtiyacının en büyük Avrupa'nın yeni ihtiyacının en büyük tezahürü de son günlerde giderek sıklaşan ordunun yeniden sınıflandırılması tartışmalarıdır. Özellikle ulusal askeri bütçelerinin artırılması ve ortak projeler için onların bir araya getirilmesine yönelik görüşmeler sürüyor. Bunlar arasında kıtanın parçalanmış hava ve füze savunma sistemlerindeki boşlukları doldurmak üzere tasarlanmış Pan-Avrupa Hava Savunma Kalkanı ile hızlı hareket kabiliyeti ve havada yakıt ikmali için ağır uçaklar gibi ulaşım sistemleri de yer alıyor. Bunlar şu anda yalnızca ABD tarafından sağlanıyor. Hayır, yani Türkiye'de işte biraz önceki haberde aktardığımız gibi havadan yakın ikmali yapabilen uçaklarla Romanya'da NATO faaliyetleri çerçevesinde pek çok defa bunu gerçekleştirdi. Bunu belirtmek lazım. NATO temsilcileri ise Avrupa'nın uzun menzilli mühimmat ve kitlesel askeri lojistik platformlarından ciddi şekilde yoksun olduğunu vurguluyor. NATO'nun eski üst düzey yetkilisi Camilla Grant, Avrupa'nın bu stratejik varlıklara sahip olması durumunda bunun oyunu değiştiren en büyük etken olacağını, çünkü Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımı olmadan neredeyse tüm askeri görevlerini yerine getirebileceğini belirtti. Onlara, yani Amerikalılara boşuna vazgeçilmez müttefik denmiyor. Avrupalı bir Dışişleri Bakanı onlar olmadan karmaşık bir askeri operasyon yürütemeyiz. Hatta basit görevleri bile <coughs> yerine getiremeyiz dedi.
Ama biraz önceki o Amerikalı bakanın dediği gibi Amerika nihayetinde ila nihayet Avrupa'nın güvenliğini sağlama durumunda olmayacak. Öte yandan Belçika Savunma Bakanı Theo Francken Financial Times'a yaptığı açıklamada Avrupa'nın temel savunma sistemlerinin çoğunun Amerika Birleşik Devletleri'nden geldiğini söyleyerek F-35 savaş uçaklarından bahsettiğimizde, yerden havaya füze sistemlerinden bahsettiğimizde bunların neredeyse hepsi yerli üretimdir diye konuştu. Avrupa Birliği güçlerinin konuşlandırılması AB desteğini gerektirir. Financial Times, pazartesi günü Paris'te bir araya gelen Avrupalı liderlerin AB Barış Gücü Kuvvetlerinin Ukrayna'ya konuşlandırılmasının Amerikan desteğini gerektirdiği sonucuna vardığını hatırlattı. Sorun şu ki Avrupa orduları 80 yıldır ABD desteğine güvenerek oluşturuldu ve eğitildi. Bunu değiştirmek zaman alacak ve milyarlarca euroyu yutacak. Daha acil soru ise şu: Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya konuşlu yaklaşık 90 bin askerinin bir kısmını veya tamamını aniden çekmesi durumunda ne olacağıdır, dedi. Yetkililer ve analistler bu durumdaki en büyük riskin Trump'ın Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik tam kapsamlı işgaline başlamasının hemen ardından eski ABD Başkanı Joe Biden'ın Polonya, Romanya ve Baltık ülkelerine gönderdiği 20 bin asker, Amerikan askerini geri çekmesi olduğunu söylüyor. 20 bin Amerikan askeri Polonya, Romanya ve Baltık ülkelerinde. Avrupa Birliği ülkelerinin orduları yaklaşık 2 milyon askerden oluşuyor. Financial Times Avrupa'nın sınırlarını saldırıdan koruyacak yeterli askere sahip olduğunu da belirtiyor. Özellikle Avrupa ülkelerinin ordularında yaklaşık 2 milyon asker bulunuyor ve bunların 1,3 milyonu sadece AB'de bulunuyor. Ancak işte geriye kalanı da Avrupa Birliği üyesi olmayan diğer Avrupa ülkelerinde, yani İngiltere ve diğerleri. Ancak pratikte bu birliklerin birçoğu konuşlandırmaya uygun değil. Askerlerin kabiliyetleriyle eğitimleri arasında çoğu zaman büyük uçurumlar oluyor. Yani bakın parantez açarak bu konuda bir şey söylemek istiyorum. İşte Romanya'nın gayri safi milli hasılasını %2,5'un üzerine çıkarması halinde halen 76 bin olan Romanya ordusundaki asker sayısının 135 bine çıkartılması gerektiği belirtiliyor. Bunu bizi sürekli izleyenler bilir. Daha önce de vurgulamıştık. Ama Şimdi sürekli sağ ve sol liberalizmle yetiştirilmiş bir gençliği cepheye nasıl süreceksiniz? Fazla para ayırdınız, silahı aldınız. Kim kullanacak? Sol ve sağ liberalizmle yetişmiş bencil bir gençlik vatan için ölmeyi göze alır mı, alabilir mi? Bunun için de bir şey gerekiyor, zaman gerekiyor. Burada Financial Times'ta kastedilen de bu olsa gerek diye düşünüyorum. Londra'daki Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nde kıdemli araştırmacı ve İngiliz ordusunda eski Tuğgeneral olan Ben Barry, Avrupa Birliklerinin yeterli mühimmat, malzeme ve yedek parça stokuna sahip olup olmadığı da belirsiz dedi. Geçtiğimiz hafta Münih'te konuşan bir Avrupalı yetkili 2012 yılında Libya'ya yönelik hava harekatının başlamasından bir aydan kısa bir süre sonra Avrupalı müttefikleri mühimmat sıkıntısıyla karşı karşıya kaldığını, bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nden yeniden ikmal desteğine ihtiyaç duyduklarını hatırlattı. Avrupa'nın Ukrayna için büyük miktarda top mermisi üretmeye başlaması harika bir haber, harika bir haber. Peki ya modern mühimmatlar, uzun menzilli füzeler, yeni nesil silahlar? Yetkili bunların hepsi Amerika'dan geliyor diye ekledi. Financial Times, AB'nin karşı karşıya olduğu en stratejik meselenin belki de Avrupa ülkelerinin sahip olmadığı taktik nükleer silahlar olan Amerikan nükleer şemsiyesinin geleceği olduğunu belirtiyor. Öte yandan Fabian Hoffmann'a göre yapılan bir araştırma Oslo nükleer projesine ait. Bu projeye göre Avrupa'nın taktik nükleer silah eksikliği Rusya'nın kendi cephaneliğiyle kullanabileceği bir caydırma açığı yaratıyor. Batılı üst düzey bir askeri yetkili de NATO'nun Avrupa kanadının seyir füzeleri ve balistik füzeleri var. Ancak tırmanış merdivenlerinin bir sonraki adımı yalnızca tam ölçekli bir nükleer savaş ve bu boşluğu doldurmamız gerekiyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın artık farklı hedefleri var. Financial Times gazetesi daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO askeri birliklerini Baltık ülkelerinden çekeceğini ve bu durumun bu bölgeyi Rus ordusuna karşı savunmasız bırakabileceğini yazmıştı. Financial Times'e göre ABD Başkan Yardımcısı J.D.
Vance, Münih Güvenlik Konferansı'ndaki konuşması Amerika'nın artık Avrupa için bir tehdit oluşturduğunu ortaya koydu. Yani Amerika'nın bizzat kendisi artık Avrupa için bir tehdit oluşturuyor. Aynı zamanda ABD Başkanı Donald Trump, Rusya'nın NATO'ya saldırı olasılığına ilişkin yorumda bulundu. Ukrayna lideri Vladimir Zelenski'nin bu konudaki açıklamalarına katılmadığını vurguladı. Evet, Financial Times'ın da Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili yorumu böyle. Yani Avrupa'nın kendi kendisini savunmak mecburiyetinde kalacağı bir döneme girilmiş bulunuyor. Bu dönemin bir sürü karmaşası var. Bu karmaşa içerisinde Romanya ve Türkiye savunma sanayi alanında işbirliği fırsatlarını değerlendirmeye çalışıyor. Böylece bana göre bu önümüzdeki dönemde Romanya ve Türkiye arasındaki savunma sanayi alanında altın bir dönemin yaşanacağını söyleyebiliriz. Şimdi bu işte ne olacak bu Avrupa'nın hali sorusuna böyle iki gelişmeyi aktardıktan sonra şimdi gelelim bir de Avrupa Birliği'ndeki göçmen nüfusu durumuna. Avrupa Birliği'nde 44,7 milyon Avrupa Birliği vatandaşı olmayan kişi yaşıyor. 44,7 milyon. Avrupa'nın nüfusu ne kadar? 500 milyon. Yani yaklaşık 500 milyon. Yaklaşık Avrupa'nın %10'u Avrupa Birliği vatandaşı olmayan ülke vatandaşlarından oluşuyor. 2024 yılı başı itibariyle Avrupa Birliği dışında doğan yaklaşık 44,7 milyon kişi AB üyesi bir ülkede yaşıyor. Bunlardan 3,1 milyon kişi de Romanya'da yaşıyor. 3,1 milyon kişi. Yani Romanya nüfusunun 19 milyon civarında olduğunu düşünürseniz nüfusun %15'inden daha fazla. <coughs> Pardon. AB'de yaşayan ancak Avrupa Birliği vatandaşı olmayanların sayısı <coughs> 2023 yılında 2,3 milyon kişi arttı. Ukrayna, Türkiye ve Fas vatandaşları en büyük üç grubu temsil ediyor. Avrupa Birliği dışında doğan yaklaşık 44,7 milyon kişi 2024 yılı başlarında bir üye ülkede, bir başka üye ülkede yaşamaktaydı.
Pardon. Bu sayı Avrupa Birliği nüfusunun %9,9'unu temsil etmekteydi. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Eurostat'ın verilerine göre bu rakam bir önceki yıla kıyasla 2,3 milyonluk bir artış anlamına geliyor. AB ülkelerinde yaşayan en fazla sayıda yabancı ülke doğumlu kişi Almanya'da yaşıyor. Sayıları 16,9 milyon. <coughs> Yani 80 milyon civarındaki nüfusa sahip Almanya'da yaşayanların 16, <coughs> pardon, özür diliyorum. 16,9 milyon kişi Almanya'da doğmamış kişiler. <coughs> Fransa'da ise bu sayı 9,3 milyon. İspanya'da 8,8 milyon ve İtalya'da 6,7 milyon. Bununla birlikte göçmenlerin toplam nüfus içindeki en yüksek payı yerleşik nüfusun %51'i ile Lüksemburg oluşturuyor. Yani Lüksemburg'da yaşayanların %51'i Avrupa Birliği üyesi ülkelerden ülkelerin vatandaşlarından oluşuyor. Bunu %30,8 ile Malta, %26,9 ile Kıbrıs Rum kesimi, %22,6 ile İrlanda takip ediyor. Öte yandan Polonya'da yerleşik nüfusun %2,6'sını oluşturan yabancı doğumlu bireyler nüfusun %5'inden daha azını temsil etmektedir. Polonya'yı %3,1 ile Romanya, %3,3 ile Bulgaristan ve %3,9 ile Slovakya takip ediyor. 2014 ve 2024 yılları arasında yabancı doğumlu kişilerin oranı çoğu Avrupa Birliği ülkesinde artış gösterdi. Pardon, bu arada bir şeyi düzeltmiş olalım. Ben 3,1 milyon kişi Avrupa Birliği üyesi vatandaşı olmayan 3,1 milyon kişi dedik yukarıda. Bu %3,1, yani 19 milyonun %3,1'i. Onu düzeltmiş olayım. Letonya ve Yunanistan yabancı doğumlu kişilerin oranında düşüş gözlemleyen iki üye ülke oldu. Ukrayna, Türkiye ve Fas vatandaşları 2024 yılında AB üyesi ülkelerde yaşayan AB vatandaşı olmayan en büyük üç grup. Bunlardan 2 milyon 705 bin 889 kişi Ukrayna doğumlu. Türkiye'de doğan 1 milyon 742 bin 607 kişi de AB üyesi bir ülkede yaşıyor.
Fas'ta doğarak AB'de yaşayanların sayısı ise 1 milyon 502 bin 896 kişi. Bu Ukrayna Savaşı'ndan önce Avrupa Birliği'nde yaşayan, yani Avrupa Birliği üyesi olmayan ülke doğumlular arasında birinci sırayı Türkiye alıyordu. Savaştan sonra o birincilik şeye geçti, Ukrayna'ya geçti. Göç, ekonomik, çevresel, siyasal ve sosyal faktörlerin bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. Çoğu AB ülkesinde yabancı doğumlu nüfus, yerli doğumlu nüfustan daha genç. AB doğumlu bireylerin yaş ortalaması 45,1 iken AB'de yaşayan göçmenlerin yaş ortalaması 43,1. Sadece Estonya, Fransa, Hırvatistan, Litvanya, Letonya, Polonya ve Slovakya'da 65 yaş üstü bireylerin oranı yabancı doğumlu nüfusta yerli doğumlu nüfustan daha yüksek, diyor Euro News'in aktardığı haberde. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktarabileceklerimiz bunlar. Ağır grip şartlarında gerçekleştirmiş olduk bu yayını. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Yarın akşam saat 19'da görüşünceye kadar ben herkese yeniden iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.